Dostlarım merhabalar. Küme problemlerinin dördüncü videosundayız. Bu videoda sınavda çıkabilecek sorular var. Demedi demeyin. Şimdi göreceğiz soruları çözerken nevi şahsına münasır, güzel mantık ve muhakeme becerilerini arttırdığımız sorular. Özellikle lisans sınavlarında hemen karşımıza çıkabilecek, bu yıl ön lisans ve orta öğretimleri de unutmadan dikkate alacağınız sorularla karşı karşıyayız. X ve Y birer tam sayı demiş. Kümelerinin yani A kümesi 3, 4, X'ten oluşuyor. B kümesi 6 ve Y'den oluşuyor. Bu kümelerin elemanları çarpımı birbirine eşit. Yani nasıl oluyor? Hemen söyleyeyim. 3 çarpı 4 çarpı X eşittir 6 çarpı Y'ye. Buradan söyleyeceğimiz şey çok net. 3 kere 4 kaç etti? 12. 12'yi 6'ya bölünce 2x eşittir y dedik. Demek ki 2 tane x kime eşitmiş? Y'ye eşitmiş. Bu burada dursun. Y ile x arasında böyle bir bağlantı var. Ama kritik, dikkatle dinlemezseniz anlamayacağınız yer şurası. A birleşim B kümesinin eleman sayısı 4'müş. Yani A birleşim B kümesi yazdığımız zaman zaten bunun içinde mutlaka 3 olacak, 4 olacak, 6 olacak. İşte şu dördüncü elemana gelince işler karışıyor. Niye biliyor musun? Hem X var hem Y var. O halde bu X ve Y ile ilgili ancak birini yazabilirim. Çünkü birleşim kümesinin eleman sayısı 4 olacak. Peki nasıl olacak? Şöyle. X'e geldim 1 verdim. Y'ye geldim 2 verdim. A birleşim B 5 elemanlı olur. Ama X'e 2 verirsem, Y'ye de 4 verirsem, bakın burada 4 olduğu için bir kümeye bir eleman kaç defa yazılır? Pardon, bir kümeye bir eleman bir defa yazılır. Dolayısıyla 4'ü yazamıyorsun, 2'yi yazdığın için A birleşim B kümesinin elemanı 4 oluyor. Çok güzel bir soru. Buraya 3 yazdım. 3 kere 2 6. Hocam ikisini de yazamazsın. Zaten orada var. X'e 4 verdiğinizde Y 8 oluyor. Demek ki siz X'e 4 verdiğinizde Y 8 oluyorsa arkadaşlar buraya bir de kimi yazabilirsiniz? 8'i yazabilirsiniz. Ama bize diyor ki X'in alacağı değerler toplamı kaçtır? X'e bir 2 verirsin, bir 4 verirsin, Y'de bir 4 olur, bir 8 olur. A birleşim B'de kullanacağın eleman da bir 2 8'dir. X'in alacağı değerler toplamı da 2 ile 4'ün toplamından kaç etti? 6 etti sevgili arkadaşlar. Muhteşem bir soru. Ulan 5 tane eleman var, biz buraya 4 tane yazmışız. Bak tekrar ediyorum. 5 eleman var, 4 yazdık. Niye? Çünkü X öyle bir değer alıyor ki karşılığında Y de bir değer alıyor. Biz buraya sadece bir eleman yazıyoruz. Çünkü kümelerde Bir eleman bir defa yazılır. Yani biri 4 ise kullanamazsın. Biri 3 ise kullanamazsın. Biri 6 ise kullanamazsın gibi diyoruz. Etrafa bu soruyu geçiyoruz. 23. soruya geliyoruz. İçeyim. Su içemem, çay içerim. Suyunuz kalmamış. Evet. İyi miyiz? Hazır mıyız? Eyvallah. <laughs> K eşittir eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 kümesinin iki elemanlı alt kümeleri yazılıyor. Önce şöyle söylemek istiyorum. Burada kaç tane eleman var? 5 tane eleman var. 5 elemanlı bir kümenin iki elemanlı alt kümelerini yazalım. 5'in ikilisi nasıl bulunuyorduk? 5, 4. Altta 2 olduğu için 2 defa gidiyorduk. Bölü 2 faktöriyel. 20 bölü 2'den efendim kaç olacak? 10 olacak. Bunu sağlama için yaptım. Neyi sağlama için yaptım? Bu kümenin iki elemanlı alt kümelerini yazalım. Aha burada yazıyorum bak. Şimdi eksi 2'ye eksi 1. Düzgün oraya mı yazsam bilemedim. Orası mı burası mı bilemedim hocam. Kırmızıyla yazayım, buraya yazayım. Bak. Eksi 2'ye eksi 1. A alt kümelerinden biri. Diğeri eksi 2'ye 0. Alt kümelerinden biri. Diğeri eksi 2'ye 1. Alt kümelerinden biri. Diğeri eksi 2'ye kaç? 2 alt kümelerinden biri. Şimdi eksi 2'yi kullandık. Sırada kim var? Sırada eksi 1'i kullanacağız. Eksi 1'e 0'ı yazmadık. Eksi 1'e 1'i yazmadık. Eksi 1'e kimi yazmadık? 2'yi yazmadık. Onu da yazdık. Alt kümelerini oluşturuyorum. Bununla ilgili yazdık. Bununla ilgili yazdık. Şimdi 0'la ilgili olanları yazıyorum. 0'a 1, 0'a 2. Tamam 0'ı da yazdık. Geriye kim kaldı? 1'e 2. Şimdi bütün alt kümelerini şu anda yazdık. Bir bakalım doğru mu yapmışız? Niye doğru mu yapmışız? Çünkü 10 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Doğru yapmışız. Eksi 2 ile 1'i çarptım 2. Eksi 2 ile 0'ı çarptım 0. Eksi 2 ile 1'i çarptım eksi 2. Eksi 2 ile 2'yi çarptım kaç etti? Eksi 4. Eksi 1 ile 0'ı çarptım 0. Zaten biz bunu kullanmıştık. Eksi 1 ile 1'i çarptım eksi 1. Eksi 1 ile 2'yi çarptım eksi 2. Zaten biz bunu kullanmıştık. 0 ile 1'i çarptım 0. Bunu da kullanmıştık. Niye? Bir eleman bir defa yazılır. 0 ile 2'yi çarptık 0. Bunu da kullanmıştık. 1 ile 2'yi çarptık 2. Bunu da kullanmıştık. Dolayısıyla bu kümenin eleman sayılarını yazıyorum. 2, efendim 0, eksi 2, eksi 4, eksi 1. Kaç tane? 5 tane. Anlaşıldı mı? 2, 0, eksi 2, eksi 4, bir de eksi 1. Bunları niye yazmadık? Ben 0'ı ne yazayım? Bir kümeye bir eleman bir defa yazılır. Ben 2'yi neye yazayım? Bir eleman bir defa yazılır yani. Çünkü bana diyor ki bu M kümesinin eleman sayısını sormuş. Eleman sayısı da 5 tane. İşte bu sorulara dikkat edin. Bunlar her an KPSS'de karşınıza çıkabilecek güzel sorular. 24. sorudayız. Bir yudum alayım mı yine? 24. Şimdi ÖSYM bazen size böyle taralı alan soruları soruyor. Tamam mı? Efendim taralı alan soruları soralım. Yukarıdaki şemaya göre taralı alanı ifade eden küme aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben buraya baktığımda bu taralı alan A yok içinde. Bak olmayanları bir çizmek istiyorum. Şuraya bir yeşil meşil, pembe membe, sarı marı bir şey kullanalım. Sarıyı kullandım bak. A yok bu işin içinde. Bu işin içinde C de yok. La kardeşim bu nasıl bir iş? İşin içinde A ile ve C olmayacak. O zaman A birleşim C olmayacak. Kim olacak? B olacak. B'nin A birleşim C'den farkı da neresidir? O da D şıkkıdır. Bu kadar hocam ya. A yok, C de yok, B var. O zaman A birleşim B'yi dışla, C'yi dışla kimden? B'den. B'den dışlayınca B'de olup onlarda olmayan B fark A birleşim C şeklinde ifade ediyoruz. 24. sorunun cevabını da vermişiz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir durun. Ben bir su alıp geliyorum. Ama video duruyor ha. Evet, suyumuzu bir yudum alıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu soruya çok dikkat ediyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten sınavda çıkabilir dediğim, bu yıl sınavda karşınıza çıksa benim de hiç şaşırmayacağım bir soru olduğu için buna 5 tane mi yıldız atarsınız, 10 tane mi atarsınız, ne kadar atarsanız atın ama dikkat edin, soruyu okurken çok dikkatli olacağız. Bir tane K kümesi vermiş. K kümesinin elemanları X, 3, 5. 2, bir tane M kümesi vermiş. Bunların elemanları kim? Y, 2, 7. Bakın bu soru zor bir soru. Şimdi Metin Hoca ile çözünce soru yine her zamanki gibi kolaylaşacak. Ya hocam kolay. Kolay değil. Benle çözdüğün için soru kolaylaşıyor. Şimdi bize gelmiş diyor ki K kümesi, özür dilerim şunu geri alalım.
Efendim bize diyor ki M kümesinin K'dan farkı kimin? M kümesinin K'dan farkı bunun eleman sayısı 1 olacak. Hocam bu nasıl olacak? Yani burada X var, Y var, 3 var, 5 var, 2 var, 7 var. Bir kere kafadan bir sürü farklı eleman var. Nasıl olacak? Yani sen bunu nasıl yapacaksın? Hocam nasıl yapacağımı söyleyeyim mi? Siyah kalemimi alıyorum. Dikkat ediyorum. Tane tane çözüm. Diyorum ki mesela burada X'e 2 versem, Y'ye de 5 versem, tamam mı? 2 ve 5 ortak eleman olduğu için M kümesinin K'dan farkı kim olur? 7 olur. Tamam. Buraya X'e 7 versem, tamam mı? Y'ye de kaç versem? Y'ye de 3 versem, tamam mı? Baktığınız zaman 3, 2, 7, tamam mı? 7, 3, 5. Yine bir tane farkı oluyor. O da kim oluyor arkadaşlar? 3 ile 7 ortak olduğu için 2 oluyor. Gördünüz mü? Bunu abartabilirsiniz ya da tam tersini düşünün arkadaşlar. X'in alacağı değerler 2 ve 7, Y'nin alacağı değerler 5 ve 3. Yani buradaki farklı elemanlar 2 ve 7, X'in alacağı değerler, K'nın elemanlar 3 ve 5, Y'nin alacağı değerler. 2 ile 3'ü de değerlendirebilirsiniz. Şimdi soru bitti mi? Bitmedi. Çevirebilirler tabii. Bize bir şey söylemiş. X artı Y kime eşit demiş? X artı Y 5'e eşit demiş. O zaman X'e 2 verirsin. Y'ye de 3 verirsin. Tekrardan şuraya gösteriyorum. K kümesi ne olur? 2, 3, 5 olur. Efendim M kümesi ne olur? Yazdığımız zaman 3, 2, 7 olur. Buradan baktığınız zaman M kümesinde olup K'da olmayan eleman, yani M fark K, M fark, şunu şöyle durduralım. M fark K eşittir 7'dir. Bu da kaç elemanlıdır? Bir elemanlıdır. Eleman sayısı 1'dir ve bu öncülü de sağladığı için x kaçtır? 2, y kaçtır? 3. İkisini çarpınca da cevabımız kaç geldi? 6 geldi. Muhteşem bir soruydu. Bu soruyu şimdi burada bırakıyoruz. Gel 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 kardeş gel. Heh. Buradan geliyoruz hemen 26. soruya. Şimdi bu 26. soruya baktığımız zaman öncüllü bir soru. Yine bize taralı bölgeyi sormuş. Yukarıda gösterilen Yukarıda gösterilen Venn şemasında taralı bölge, şunu bir daraltayım. Taralı bölge kümelerinden hangileri ile ifade edilir? Hocam bir kere bakın burada A kümesi var. Şöyle mavi kalemi alayım. Burada A kümesi var. Burada B kümesi var. Burada C kümesi var. Yani taralı bölge hem A'nın hem B'nin hem C'nin elemanı olduğu için A kesişim, B kesişim, C kesinlikle doğru cevaptır. Bir kere 1 kesinlikle olacak. 2'ye geldim. A kesişim B. Farkı C'de. Şimdi burası A kesişim B. Tamam mı? İyice anlayasın diye gösteriyorum. Bu da C. Bu da C. Bunun farkı dediği zaman, bak bunun farkı dediği zaman şuradan gösterelim. Aa, tam siliniyor ya. Tüh. Heh. Bunun farkı dediği zaman, şu kalemle yapsak herhalde olur siyahla. Farkı dediği zaman abi fark şurası. Fark burası. Bu bunu ifade etmiyor. Dolayısıyla 1 ve 2'yi de sildik. 2 yanlış. Şimdi A fark B'nin, bak A'nın B'den farkının, A'nın B'den farkı bu. Bunun C'den farkı yine kendisidir. Bu da sağlamaz. Dolayısıyla cevabımız kimdir arkadaşlar? 26. sorunun cevabı yalnız 1'dir diyoruz. Bir sonraki soruya geliyoruz. Muhteşem bir soru. Şimdi 27. sorudayız. Ona bakıyoruz. Onunla devam ediyoruz. Hemen şurada geldik. Yukarıda K, M, N kümelerini vermiş. N fark K kime eşit? 7'ye. N'nin K'dan farkı deyince şu K kümesinin olmadığı alan burası. N fark K. Bakın K'yı kapattım. N'nin tek olan kısmı orası. Şimdi benzer şekilde gelmiş, diyor ki N fark M. Efendim M'yi kapattım. O zaman burası da 7. Şuraya dikkat edin. K'nın kimle kesişimi? M fark N ile kesişimi. Burası K kümesi. Burası K kümesi. Tamam mı? Bunun kimle kesişimi? Bunun M fark M fark N ile kesişimi. Bir kere M fark N ile kesişimi deyince N olmayacak, M olacak, kesiştireceksin. Şurası X, şurası Y. Yani biz buradan şunu söyleyebiliriz. X artı Y de kime eşittir? 7'ye eşittir. K'da ve M'de ortak olanlar, K'da ve M'de ortak olanlar N'de olmayacaklar. Buraya kadar tamam. Şuraya geldik. K kesişim, N kesişim, M. Üçünün ortak kesişimi kaç? K kesişim, N kesişim ve üçünün ortak kesişimi şurası. Bu da 9'a eşitmiş. Tamam. Şimdi bir yer daha vermiş bize.
M fark kim? K birleşim N. Abi K ile N'yi birleştirdiğin zaman bunu da şu kalemle yapalım. Ne alalım buradan? Evet, turuncu aldık. Aha bunu buradan aldık. K ile N'yi kesiştirdik. K ile N'yi kesiştirdik. Efendim boşta kalan şu alandan bahsediyor. Bunun eleman sayısı da 9'muş. Burada 9. Bir tek bilmediğim şu arkadaşlar. Buna da A diyeceğim. A'yı da birazdan bulacağım. Nasıl bulacağım? Çünkü K birleşim M'nin 45 olduğunu söylemiş. Yani A artı, bakın buradan 7 geldi. Buradan 7 geldi. Kaç etti? 14. Bu X ile Y'nin toplamı da 7 idi. X ile Y'nin toplamı da 7 idi. Ekledim 21. 21'e 9 ekledim. Kaç etti? 30. Bir 9 daha ekledim. A artı 39 eşittir 45. E biz 39'a kaç eklersek 45 eder? 6. Demek ki burası da 6'ymış. Ne sormuş? K kümesinin eleman sayısını sormuş. Hemen Metin Hoca'nın mavisini aldın. K kümesini böyle maviyle bir çizdin. Bunun içinde kim var? X var, Y var. Yani X artı Y var. Buranın içinde kim var? 9 var. Buranın içinde kim var? 7 var. Az önce bulduğun A eşittir 6 var. X artı Y'nin de 7 olduğunu biliyorsun. 7, 9 daha kaç etti? 7, 9 daha kaç eder? 16. 16, 7 daha kaç etti? 23. 23, 6 daha kaç etti? 29. Ve biz ne yapıyoruz? Şu anda hokus pokus diyoruz. Kümeleri bitirmiş oluyoruz. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız.